Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lale Yüksel. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere cilt ve yanak sarkmalarına karşı etkili olan bir maske tarifi paylaşacağım. Kanalımda cilt maskeleri, makyaj ve yüz yogası dahil daha birçok konuda videolar olacak. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet, artık maskemize geçebiliriz. İlk önce bir tatlı kaşığı balı kasemize koyuyoruz. Daha sonra yine bir tatlı kaşığı da kakao ekliyoruz. Ve 2 tatlı kaşığı da yoğurt ekliyoruz. Ve tüm bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet. Güzel bir kıvam, yüze sürülecek kıvam alana kadar maskemizi karıştırıyoruz. Ve maskemiz cildimize sürmek için hazır. Kuruyana kadar bekliyoruz. Evet, şimdi ben yüzümü yıkadım, geldim. Sıra toniğe geldi. Toniğimi de kullandıktan sonra nemlendiricimizi sürüyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Cildimizin sıkılaştırma etkisini daha da artırıyoruz toniğimizi sürerek. Hem maske hem tonik. Evet. Şimdi sıra nemlendiricimizde. Evet, şimdi nemlendiricimizi sürüyoruz. Masaj yaparak uygularsak daha da etkili olacak.
Yukarı doğru hareketlerle yer çekimine karşı dur diyoruz. Ayrıca sarkmalara karşı bazı hareket ve davranışlardan da kaçınmamız gerekir. Örneğin sigara kullanımından, telefon ve tablete böyle boynumuzu eğerek bakmaktan, güneş ışınlarından, tüm bunlardan kaçınmamız gerekir. Düzenli masaj da yaparsak cildimize çok faydasını göreceğinize emin olabilirsiniz. Ayrıca şekerden de uzak durmak gerekir. Çünkü şeker cildi yaşlandırır, sarkmaları daha da çok hızlandırır. Evet. Nemlendiricimizi de sürdük. Cildimize güzel bir bakım yaptık. Güzelliklerle kalın diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.